İşte eşsiz bir takviye. Roma'nın forveti Galatasaray'a mı geliyor? Şimdiye kadar her şeyi öğreneceksiniz. Mauro Icardi'nin sakatlığının ardından Galatasaray yeni bir forvet arayışa başladı ve bu oyuncu Roma'dan olabilir. Galatasaray'ın şu anda Roma'da oynayan Özbekistanlı forvet Eldor Shomurodov'u transfer etmeyi düşündüğü belirtildi. Sadece forvet olarak değil, aynı zamanda sağ ve sol kanatta da oynayabilen Eldor Shomurodov, Galatasaray yönetiminin beğenisini kazandı. Yalnızca beş milyon euroluk fiyatı kulübü cezbeden bir diğer faktör, çünkü iyi bir forvete sözleşme imzalamak için büyük bir para harcamaya gerek olmayacak. Birçok kişi tarafından pek tanınmıyor olmasına rağmen Eldor Shomurodov, Özbekistan milli takımı için elliden fazla gol atmış bir fenomen. Ancak son saatlerde Galatasaray, Eldor Shomurodov'un iki bin yirmi altı Dünya Kupası eleme maçında sakatlandığı haberini şaşkınlıkla aldı. Sakatlığın ne kadar ciddi olduğu henüz bilinmiyor, ancak Shomurodov'un gözyaşları içinde sahayı terk etmesi sakatlığın ciddi olabileceğini işaret ediyor. Eğer sakatlık gerçekten ciddi ise Galatasaray yirmi dokuz yaşındaki forvet için herhangi bir teklifini iptal etmek zorunda kalabilir.